Çocuklar merhaba. Ee, bugün karışım problemlerine kaldığımız yerden devam edeceğiz. Örnek yedide kalmıştık. Zaten üç örneğimiz kaldı. Örnekleri çözdükten sonra hareket problemlerine geçeceğiz. Şimdi örnek yediden devam edelim. Şeker oranı yüzde yirmi olan elli kilogramlık şeker su karışımında. Şimdi buraya kadar okudum ve durdum. Şimdi elli kilogramlık şeker su karışımı var. yüzde yirmi de şeker var. Yani yirmi bölü yüz oranında şeker var, değil mi? Yani ben e, burada ne kadar şeker olduğunu bulacağım. Sıfırlar birbirini götürdü. on kilogram şeker varmış, tamam mı? Tamam. on kilogram su buharlaştırılıyor. Şimdi bak, burada dikkat etmem gereken şey şu. Toplam şeker su karışımı homojen bir karışım olduğu için elli kilogramlıktı ya. on kilogram su buharlaştırırsam ne kadar kalacak? Geriye elliden onu çıkarttım. Toplam kırk kilogramlık bir karışımım kaldı, değil mi? Tamam. Buna göre yeni karışımın şeker oranı nedir? Geldim yazıyorum. kırk kilogramdı. Ben zaten oranı arıyordum. X bölü yüz dedim. Eşittir. ona eşit olması gerekmiyor mu? on kilogram ya. Şimdi o sıfırları şöyle sadeleştirdim. Ne kaldı geriye? dört x bölü on eşittir ona. Payda da bir vardı. İçler dışlar çarpımı yaptım. dört x eşittir yüze. X eşittir yirmi beşe. Yani neymiş? yüzde yirmi beş oranında şeker varmış. İlk başta kaçtı? yüzde yirmi idi. Şimdi yüzde yirmi beş arttı. Neden? Çünkü su buharlaştı. Şimdi unutmayın. Şekerli su bir homojen karışım ya. Homojen karışım olduğu için, tamam mı? <coughs> on kilogram su buharlaştırdığımda normalde on, on kilogram şeker verdi. Şimdi kırk litre su var diyebilirsin. O kırk litreden on litreyi sadeleştirip otuz diyebilirsin ama öyle değil. Toplam elli kilogram olduğu için karışım, bu, e, bu karışım bir homojen karışım olduğu için karışımı kendisinden buharlaşacak. Yani elli kilogramdan çıkartmam gerekiyor benim bu onu. O zaman zaten geriye kırk kilogramlık bir karışım kalacak. E ben zaten kırk kilogramlık bir karışımda en başta şeker oranı değişmediği için on kilogram şeker vardı. kırk kilogram karışımda ne kadar, yüzde kaç şeker olduğunu aradım. E kırk eşittir kırk çarpı yüzdesini bilmediğim için x bölü yüz dedim. Bu da neye eşit olması lazım? ona eşit olması lazım. dört x bölü on. ona eşittir. dört x eşittir yüzden x eşittir yirmi beş. Geçelim. Basit bir soru. Çok zorlayacak bir soru değil sizin için. Hele yani matematikle arası olan arkadaşlarım çok daha rahat yapar. Diğer arkadaşlarım da daha rahat yapar da bu yani sizin için basit sorular bunlar. Tuz oranı yüzde yirmi olan yüz yirmi pardon. Tuz oranı yüzde yirmi olan yüz elli litre tuz su. Bak yine buraya kadar okudum mu? Okudum. yüzde yirmi olan yüz elli litre tuz su. Şimdi yüzde yirmi ise o zaman ben bu e, ne kadar tuz var diye bulamaz mıyım? Bulabilirim. yüz elli litreydi. Çarpı yirmi bölü yüz değil mi?
Sıfırlar sadeleşti. Yani ne kadar su va-, e, tuz varmış? otuz kilogram tuz. Tamam. otuz kilogram tuz var. Devam ediyorum. Tuz oranı yüzde kırk olan elli litre su tuz karışımı. Şimdi bu sefer de neymiş? elli litrenin burada ne kadar var diye bakacağım. elli litrenin yüzde kırkı, yani kırk bölü yüzü, değil mi? Sıfırlar yine birbirine götürdü. Ne? yirmi kilogram tuz varmış. Tamam. Su karışımı elli litre su tuz karışımı karıştırılıyor. Buna göre bak ikisini artık karıştırıyorum. Şimdi benim ne kadar tuzum var? elli kilogram tuzum yok mu? Şimdi o zaman ben bu ikisini toplamayacak mıyım? Toplayacağım. Dedim ki otuz artı yirmi eşittir. Toplam ne kadar karışım var? yüz elli artı elliden ne kadar? iki yüz. iki yüz çarpı yüzdesini arıyorum. X bölü yüz değil mi? Burası ne oldu? elli eşittir. Bunlar birbirini götürdü. iki x'e x eşittir yirmi beş. Yani yüzde yirmi beşmiş. Tamam mı? Şimdi bak tek tek adım adım yaptım. Bak adım adım. Birinci adımım bu. Birinci adım. İkinci adım. En sonunda da üçüncü adım, yani cevaba gittiğim yer. Okuyorum. Tuz oranı yüzde yirmi olan yüz elli litre tuz su karışımı. Şimdi yüzde yirmi olan dedi, hemen ne yaptım? Ne kadar tuz var buldum. yüz elli eşittir yirmi bölü yüzden, yüz elli çarpı yirmi bölü yüzden otuz kilogram tuz var. Tamam, bu cepte, bu bende. Şimdi devam ediyorum. Diğerine ne? Tuz oranı yüzde kırk. Bak kırk. yüzde kırk olan elli litre. Tüm karışım elli litre. kırk bölü yüz mü? kırk bölü yüz. Devam ediyorum. Sıfırlar yine birbirini götürdü. Kaç kilogram tuz var? yirmi kilogram. Tamam. Buna göre elde edilen yeni karışım su oranını sormuş. Bak, bak su oranını sormuş. Ben tuz oranını buldum ha. Bak unutma. yüzde yirmi beş tuz var. yüzde yetmiş beş su var. Ben devam ediyorum. Bu ikisini buldum mu? Buldum. elli kilogram tuz varmış değil mi? Şimdi otuz artı yirmiden elli zaten kilogram. İkisinde toplam elli kilogram tuz vardı. E toplam kaç litrelik karışım var? yüz elli artı elliden de iki yüz litrelik bir karışımım var. iki yüz litrelik karışım yüzde kaçına denk geliyor diye baktım. X eşittir elli x oldu. Sıfırlar birbirine götürdü. elli x eşittir iki x oldu. X elli eşittir iki x oldu. X eşittir yirmi beş oldu. yüzde yirmi beş tuz var. Tamam mı? yüzde yetmiş beş su var. Benden su oranını istemişti. Gidip direkt yüzde yirmi beş işaretlemeyin. Yani testte falan çıkarsa yüzde yetmiş tuz oranı. Unutma. Geçiyorum. Ya bunlar hep benim öğrencilerim için basit sorular.
Hadi kendine gel tahta. Evet, geçelim. Şimdi kilosu beş lira olan üç kilogram fındık, e, fıstık. Şimdi kilosu beş liraysa üç kilogramdan ne kadar yapar? on beş lira yapar değil mi? Basit. Çarpma işlemi zaten. Kilosu üç T L olan iki kilogram fındık. Kilosu üç T L iki kilogram aldım. Ne yapacak? Burada altı T L oldu mu? Toplam ne kadar ödedim? yirmi bir T L ödedim ben. Toplam yirmi bir T L ödedim. Tamam. Elde edilen karışımın kilosu kaçtır? Bak, elde edilen karışımın kilosunu soruyor. Şimdi e, üç kilo bundan, iki kilo bundan alıyorum. Toplam elimde kaç kilo olması lazım? beş kilo olması lazım değil mi? beş kilo olması lazım. E, beş kilosu yirmi bir T L oldu toplam. beş kilosu beş x'i yirmi bir oldu. X'i nedir? yirmi bir bölü beş midir? X eşittir ne olur? dört kere beş yirmi, iki, onu beş, iki. dört virgül iki. dört virgül iki T L olur. E çok basitmiş bu ya. Bak. Zaten bunu markete falan gidince de çözüyorsunuz. Bak aslında çözüyorsunuz dediğim, hani böyle işlem yapmıyorsunuz ama kafanızdan hemen yapıyorsunuz. beş T L, beş T L kilosu beş T L'ymiş, üç kilogram alıyorum, ne kadar vereceğim? on beş lira vereceğim. Tamam. Kilosu üç liraymış, iki kilogram alıyorum, ne kadar vereceğim? altı lira vereceğim. E toplam ben ne kadar hesap edeceğim? yirmi lira hesap edeceğim. E ben benden ne istiyor? Bu ikisinden al diyor. üç kilogram, iki kilogram toplam beş kilo alacağım. E ben beş kiloya yirmi lira verirsem, tamam mı? bir kiloya ne kadar veririm dedim. dört nokta iki T L. Basit. Böyle soruları yanlış yapan öğrenci olamaz. Olmamalı. Tamam mı? Geçiyorum. Alıştırmalar kısmına geçelim. Alıştırmalar benim güzelcik bir tanecik dokuzuncu sınıf öğrencilerimin hepsine güzel güzel ödevler. Bunları ben size tek tek duyuracağım. Merak etmeyin. Heh. Şimdi hareket problemleri. Şimdi hareket problemleri aslında fizikten de yabancı değilsiniz buna. Hareket problemlerinde en temel bir bağıntı var. Çok temel. Fizikte de biliyorsunuz bunu. Yol eşittir hız çarpı zaman. Şöyle yazalım. Yol eşittir hız çarpı zaman. Tamam mı? En temel bağıntımız budur. Hareket problemlerinde. Hareket problemlerinde şimdi bütün bağıntıları, yani bütün e, soruları buna göre çözüyorum. Tabii bunun e, türemiş şeyleri de var. Hani türemiş formülleri de var diyeyim. Hani iki arabanın birbirine yaklaşması, birbirinden uzaklaşması gibi. Onları da geri geldiğinde anlatacağım zaten. Şimdi devam ediyorum. Yolu ben neyle gösteriyorum? Yolu ben X ile gösteriyorum. Tamam mı? Hız ne? Hep bildiğimiz işte V kilo, işte e, altmış kilometre ile gidiyor gibi. Tamam mı? Hızı ben V ile gösteriyorum. Zamanda klasik T saat. T saatte diyorum. Zamanı da T ile gösteriyorum.
En basit bağıntım benim bu. Tamam. Şimdi geçiyorum. X eşittir V çarpı T. Unutma. Şimdi X eşittir V çarpı T ya. Bak saatteki hızı. Bak önce şöyle yazalım. X eşittir V çarpı T. Bak bu hız problemine dikkat etmen gereken şey şu. Sana saat mi, dakika mı, saniye mi verdiği önemli. Çünkü biz hep işlemleri yaparken T saatte ve kilometre hızda diyoruz, tamam mı? Ya, e, kilometre bölü saat hızda diyoruz. İşte yol üç yüz kilometre diyoruz. Hep kilometre, kilometre bölü saat e, ve saat, zamanı saat olarak kullanıyoruz. Şimdi saatteki hızı seksen kilometre, bak kilometre verilmiş. V neymiş? seksen kilometre çarpı A'dan B'ye on beş dakikada gidiyor. Bak on beş dakika. Şimdi on beş dakika kaç saat yapıyor dedim. Şimdi bir saat kaç dakika? bir saat şuraya yazalım. altmış dakika değil mi? Tamam. O zaman ben dakikayı saate bölersem mesela on beş bölü altmış bana saati vermez mi? Tamam, on beş dakika diyor. on beş bölü altmış oldu mu? Saati artık saati çevirdim çünkü. E ne oldu? Ben bunları sadeleştirdim. ona böldüm. Burayı üçe böldüm. Burası beş. Burada iki kaldı. Bunu buraya böldüm. Burası dört. Ne kaldı? X eşittir dört kere beşten yirmi kilometre. Bak basit. Ama dediğim gibi bak. Burada düşünmen gereken şey sana ne verilmiş? Saat mi? Genelde zaten sorular kilometre, saat de olur. Ya da bak şu da olabilir. Metre, dakika, sa- kilometre, saat veya metre, dakika cinsinden verilir. Unutma bunları, tamam mı? Burada da zaten x eşittir V T'de yerine yazdım. Tek düşündüğüm şey on beş bölü altmış. Yani dakikayı saate çevirmem oldu. seksen çarpı on beş bölü altmıştan yirmi kilometre. Geçelim. Basit. Kolay sorular bunlar. Şimdi bak. yüz sekiz kilometre saat. Tamam. Kilometre saat. Hızla hareket eden bir aracın hızını metre bölü saniye cinsinden yazınız. Bak metre bölü saniye. Bana ne yapıyor burada aslında tek şey ne soruyor? Dönüşüm yap diyor yani. Hani hareket problemleriyle ilgili pek bir şey demiyorum. Sadece dönüşüm yapmamı istemiş burada benim. Bak bir kilometre kaç metre? bin metre değil mi? E tamam. O zaman yüz sekiz kilometre Nedir dedim? Şöyle gösterelim. binle çarpılmış hali değil mi? Evet, o zaman yüz sekiz bin mi? yüz sekiz bin oldu mu? E tamam. yüz sekiz bin metre dedim. Peki. Şimdi e, bir saat dönüşümü şuraya yazalım. bir saat kaç dakika? altmış dakika değil mi? Bak benden ne istemiş? Saniye istemiş. Saniye. altmış dakika kaç saniye? bir dakika altmış saniye gördüğünde olduğuna göre altmış çarpı altmıştan üç bin altı yüz saniye oldu mu? üç bin altı yüz saniyeymiş. Yani bir saat üç bin altı yüz saniye. Tamam. Benden ne istiyor? Metre bölü saniye cinsinden yazın diyor. E tamam, e ben soruyu çözdüm zaten. Bitti, soru bitti yani. E tamam. Geldim dedim ki bir. Bak bir. Ya da şöyle diyelim. altmış dakikada yüz sekiz bindi. Yani altmış dakika bir saat ya. Hatta şunu şöyle çevirelim, daha basit olsun. Direkt saniyeye çevirelim. altmış dakika kaç? üç bin altı yüz saniye. üç bin altı yüz saniyede yüz sekiz bin kilometreydi. Bir saniyede ne kadardı dedim. Doğru orantı. Çat çat. Ne oldu? yüz sekiz bin çarpı bir yine yüz sekiz bin eşittir üç bin altı yüz çarpı x mi? Sıfırlar birbirini götürdü. Ee, bin seksen bölü otuz altı x eşittir yüz sekiz, x eşittir otuz. Kaç kilometreymiş? Ay, kaç metre bölü saniyeymiş? otuz metre bölü saniye. Metre bölü saniyeymiş. Bak basit. Son haldeyim şöyle. Unutma bak, aslında bu soru hareket problemleriyle ilgili tam bir soru değil. Bu tamamen dönüşüm sorusu. bir kilometrenin bak yüz sekiz kilometre saat, bak kilometre saat vermiş, metre bölü saniye istemiş. Yani kilometreyi metreye, saati saniyeye çevirmemi istemiş. bir kilometrenin ben bin metre olduğunu biliyorum. O zaman yüz sekiz kilometrenin yüz sekiz kilometrenin bin ile çarptığında yüz sekiz bin metre olduğunu buldum. Ben bir saatin altmış dakika, bir dakikanın altmış saniye olduğunu bildiğim için altmış ile altmış çarpımı üç bin altı yüz saniye oldu. bir saat üç bin altı yüz saniyeymiş. Benden şunu istiyor. bir saatte bu kadar gidiyordu ya. O zaman üç bin altı yüz saniyede yüz sekiz bin giderse bir saniyede ne kadar gider? Tamamen doğru orantı kurdum. İçler dışlar çarpımı x eşittir otuz metre bölü saniye.
Bunda yani hani zorlanacağınız pek bir şey yok. Sadece dönüşüm yani. Bu dört işlem sorusu gibi bir şey. Sadece dönüşüm yapıyoruz. Burada bilmem gereken dakikanın kaç saniye olduğu, bir saatin kaç saniyeye eşit olduğu. Onun dışında bir problem yok. Ve zaten bunu da birçoğunuz biliyorsunuz. Şimdi bir araç A ve B kentler arasından, burası A, burası B kenti olsun, tamam mı? Bir yolu beş saatte alıyor. Tamam mı? beş saatte. beş saatte alıyor. Şimdi bak. Hızını biliyor muyum? Bilmiyorum. X eşittir V çarpı T değil miydi? Tamam. Şimdi ben dedim ki beş saatte bütün yolu alıyorsa hızı beş V olsun. Hız beş, bütün yol beş V olur. Tamam mı? Şimdi hızı beş V olsun. O zaman bir saatte ne kadar gider? V gitmez mi? bir saatte V gider. Yani hızı ne oldu? V oldu. bir saatte V kilometreyle gidiyor. Tamam. Bu araç saatteki hızını on beş kilometre azaltacak. Bak hızı neydi? V değil miydi? Şimdi ben bunu on beş kilometre azaltıyorum. V eksi on beş oldu mu? Oldu. Aynı yolu bak. Aynı yol. İkisi de hangisinde? İkisinin yolu ne? X değil mi? X. Yani bilmediğim için X dedim. X eşittir V çarpı T'den. Aynı yolu yani bunu X'i, tamam mı? Aynı saatte, aynı yolu altı saatte alıyor. Şimdi aynı hız hangi hızla gidecek? altı saatte aldığına göre X eşittir V çarpı T değil miydi? Bütün en başta eksi kaç saatte alıyordu? beş saatte. Yani ne olacaktı? beş V ile gidiyordu. Şu kalsın burada. İlk anlatarak yazalım. X eşittir beş V çarpı T idi. Değil mi? Şimdi ikincisine geldim. Bu birinci denklem. İkinci denklem. Yine aynı yolda, yol değişmedi. Mesafe aynı. Gideceğim yer. Neydi? Bu sefer V eksi on beş değil miydi? Hızını azalttım. altı saat. T'si neymiş? altı T miymiş? altıymış. E bu ikisi birbirine eşitse, x'ler birbirine eşitse ben bu iki denklemi birbirine eşitleyebilir miyim? Bitti soru o zaman. altı çarpı V eksi on beş eşittir beş V'ye mi? T'ler zaten birbirine götüreceği için hiç yazmadım direkt. E ne oldu burası? altı V eksi doksan, alt, e, altmış doksan eşittir beş V. Değil mi? E, V ne olacak? Bunu buraya atarsam, bunu buraya attım, bunu da buraya attım. E, V eşittir ne oldu? doksan oldu. Hızı neymiş? doksan kilometre bölü saatmiş.
Ha, hızı doksan. Dur, bana neyi soruyormuş? Yol kaç kilometre? Ben yolu ne kabul etmiştim? beş V kabul etmiştim değil mi? E ne oldu? beş çarpı doksandan dört yüz elli. X eşittir beş çarpı doksandan dört yüz elli kilometreymiş. Tamam. Bitti. Şimdi bak. Şurayı bir tekrar edelim. A B arasını bilmediğim için x kilometre dedim. Tamam. Bu x kilometreyi ben neyle alıyormuşum? Kaç saatte? beş saatte alıyormuşum. Yani beş V'lik gibi de düşündüm değil mi? Tamam, hızı beş V oldu dedim. Bir saatte V ile gidiyor dedim. Tamam. Şimdi ilk adım. Yol neydi? X eşittir V çarpı T. beş V ile alıyordu. X eşittir beş V çarpı T mi? Tamam, yazdım. Şimdi ikinci adım. on beş kilometre azalt diyor hızı. V ile gidiyorum. Bir saatte V gitmiyor muydu? Bir saatte V gidiyordu. Bunu on beş kilometre azaltırsam ne olur? V eksi on beş olur. O zaman ne kadar da gidecek? altı saatte gidecek. O zaman altı T gibi bir şey oldu mu? altı T oldu. E tamam. Şimdi x'ler birbirine eşit mi? X de x sonuçta. E bunlar birbirine eşit dedim. Bunlar birbirine eşitse ben bu iki denklemi birbirine eşitleyebilir miyim? Bu iki denklemi de birbirine eşitleyebilirim. altı çarpı v eksi on beş, beş V'ye eşit. altı içeri dağıttım. altı v eksi doksan beş V. V'yi ne buldum? doksan değil mi? doksan kilometre hızla gidiyormuş. Bana yolu soruyor. Toplam yol kaç V'ydi? beş V değil miydi? Toplam yol beş V'ydi. doksanla beş çarptım. dört yüz elli kilometreymiş. Burada sadece bir, yani şu ana kadar çözüm problemler içerisinde burada bir düşünmeniz gerekiyordu yani. Onun dışında hani diğerlerinde başka da bir şey yok. Geçelim. Şimdi A kentinden B kentine giden ve durmadan geri dönen, bak durmadan geri dönüyormuş. Şöyle yapalım. A'dan B'ye gittim. Tamam mı? Gidiyorum. Hiç durmuyorum. Tak, geri döndüm. Tamam. Bir otomobil gidişinde ortalama altmış kilometre. Tamam mı? Bak. Yol ikisinde de aynı değil mi? Gidişte de dönüşte de yol aynı mı? Aynı. Hatta şurada birinci durum. Buraya da ikinci durum diyorum. Hani ayrı ayrı inceleyelim de ko-, çözmesi daha kolay olur. Şimdi birinci durumda x eşittir. Birinci durum için x eşittir v çarpı t mi? Tamam mı? Gidişte ortalama altmış kilometre ile gitmiş. X değişmedi. V'si altmışmış. Tamam mı? T ile gitti. Ne kadar gittiğini bilmiyorum. Dönüşünde ortalama kırk kilometre hız yapmıştır. İkinci durum.
Yine X, yol değişmiyor sonuçta. kırk kilometre çarpı T. Normalde böyle değil mi? Şimdi devam ediyorum. Bu otomobil dört saatte gidip döndüğüne göre hı, A'dan B'ye kaç saatte gitmiştir? Şimdi gidişi dönüşü toplam dört saatmiş. Ben dedim ki birinci durum için T ile gitse, T ile gitse kaç saatte dönecek? Mesela çok basit düşün. iki saatte gitti. Kaç saatte dönecek? iki. Çünkü toplam dört saat. iki saat gitti, iki saatte döner. üç saat gitti, bir saatte döner. Çünkü toplam dört saatte gitmiş. O zaman buraya ne kalacak? dört eksi T kaldı mı? Bak soruyu çözdüm. T ile dört eksi T ile. Bak soru bitti. Çünkü x'ler eşit. Alınan yollar, yollar eşit. X eşittir altmış çarpı T. X eşittir kırk çarpı dört eksi T. Oldu mu? X'ler birbirine eşit mi? Yani X ile X. O zaman ben bu iki durumu birbirine eşitleyebilir miyim? Eşitlerim. altmış T eşittir kırk çarpı dört eksi T oldu mu? Oldu. Şimdi kırkı içeride atalım. altmış T eşittir yüz altmış eksi kırk T oldu mu? Oldu. E şimdi geriye ne kaldı? Şimdi T'leri bir tarafa, şunu buraya atalım. Ne oldu? yüz T eşittir yüz altmış oldu mu? Şimdi ben T'yi arıyorum. Sıfırları sadeleştirdim. T eşittir on altı bölü ondan bir virgül altı bitti. Yani bir virgül altı saatte gitmiştir. Tamam mı? Şimdi tekrar ediyorum. Bu da son sorumuz olsun. Yarın artık bir dahaki dersimiz ne zaman tam hatırlamıyorum olsun. Yine de kaldığımız yerden devam ederiz. Şunu tekrar edip bitirelim. Şimdi A kentten B kentine gidiyorum. Hızlı hızlı anlatıyorum. Tamam mı? A kentten B kentine giden geri dönen bir otobüs. Gidip döndüm, hiç durmadım. Ortalama altmış kilometre ile gitmiş. Tamam mı? Gidiyorum. Dönüşte de kırk kilometre ile dönmüş. Tamam. Birinci durum, ikinci durum. Gidiş dönüş. X eşittir V çarpı T idi. altmış ile gittiğine göre X eşittir altmış çarpı T. Tamam. Geldim ikinci durum, X eşittir V çarpı T'den kırk ile dönüyor. X eşittir kırk çarpı T. Şimdi dört otomobil dört saatte toplam dört saate gidip dönmüş. Tamam mı? Ben birine T dersem diğerine ne diyeceğim? dört eksi T kalan. E ne oldu? X eşittir altmış T oldu. X eşittir kırk çarpı dört eksi T oldu. E bu ne oldu? Bir bilinmeyenli birinci dereceden bir denklem haline geldi. altmış T eşittir kırk çarpı dört eksi T'den altmış T eşittir yüz altmış eksi kırk T, kırk T'yi eşitin diğer tarafına attım. yüz T eşittir yüz altmıştan T eşittir on altı bölü ondan bir virgül altı saat. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Bunlar sizin için zor problemler değil. Bir tek bu bundan önceki üçüncü problemde hani düşünmeniz gerekirdi. Onun dışında yapamayacağınız herhangi bir şey yoktu. Diğer derslerimizde görüşmek üzere. Ben size anlatmaya ve sizin olmaya devam edeceğim. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.